Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen Keçeler Mahallesi'ndeyim. Keçeler Mahallemiz Gönen'e yaklaşık üç kilometre mesafededir. Köyümüzün hemen dibinde bulunan dokuz yüz kırk altı metrekare bir arsanın içerisinden sizlere seslenmekteyim. Arsamız yüzde kırk imarlıdır. Resmi kadastro yoluna kırk metre cephesi vardır. Şu an arsamızın içi çok otluk olduğu için, ee, merkezinden sizler için bir çekim yapmaktayım. Detaylı drone görüntülerini de ilanımıza yüklediğimizde oradan da görebilirsiniz. Doğayla iç içe harika bir yer. Sizleri ofisimize beklerim.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.